Manisa Kulis Haber nokta com'da bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Biliyorsunuz Manisa Barosu'nun seçimlerini yakından takip ediyoruz. on yedi on sekiz Ekim'de, yani bu hafta sonu yapılması planlanıyordu Manisa Barosu seçimlerinin. Ama bir son dakika gelişmesini aktaralım size. Şu anda Manisa Barosu seçimleri iptal edildi. otuz bir Aralık'a kadar da yapılmayacağı düşünülüyor. Şimdi Manisa Baro Başkanı Ali Arslan'ı bağlayalım canlı yayınımıza. Ali Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Berfin Hanım. Manisalı hemşehrilerimize de merhaba diliyorum.
Merhabalar.
Tabii ki Türkiye'nin her tarafına, sadece Manisa demeyelim, Türkiye'nin her tarafından seyredilen bir haber programı. O yüzden öncelikle sizleri kutluyorum. Ee, sıcağı sıcağına haberleri vatandaşımıza, halkımıza ulaştırdığınız için, bizlerin de e, sesi olduğunuz için öncelikle kutluyorum.
Çok teşekkürler. Biz de yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ee, sağ olun, ben de teşekkür ediyorum.
Başkanım, şimdi seçimler iptal mi edildi?
E, tabii biraz önce e, söylemiş olduğum
Olmuyor mu? Buyurun, buyurun.
Baro genel seçimleri tabii Türkiye'nin e, gündemine oturmuş durumda. Aslında İçişleri Bakanlığı'nın genelgesiyle e, bu karar Ankara'da alındıktan sonra il, il Hıfzıssıhha Kurulları'nın da kararlarıyla e, baro genel seçimlerinin yanında diğer e, sivil toplum örgütlerinin, e, derneklerin ve odaların seçimlerinde yasaklandığını e, görüyoruz. Daha önceki programımızda açıkça belirtmiştik ayrıntılı olarak. E, sendikalar ve partilere e, böyle bir kısıtlamanın olmadığını, sendika ve partilerin genel kurullarını ve diğer toplantılarını yapabileceğini açıkça belirtildiğini görmüştük. Aslında o zaman da belirttiğimiz gibi alınan bu kararlar aslında baro genel kurullarının yapılmasını engelleme amaçlı e, alınmış olan kararlar. E, bu kararlarla ne amaçlanıyor? Türkiye'de Temmuz ayında çıkarılmış olan avukatlık yasasında yapılmış olan değişikliklerle kurulması planlanan ikinci baroların Türkiye Barolar Birliği Genel Kurulu'na katılması için gerekli kongrelerini yapamadığı, kuruluş hazırlıklarını tamamlayamadıkları için pandemiden, salgın döneminden de yararlanılarak baro genel kurulları sebepsiz yere ertelenmeye çalışılmakta. Bununla ilgili bizim biliyorsunuz yasal süreç baştan itibaren hem İl Hıfzıssıhha, Manisa İl Hıfzıssıhha Kurulu'nun kararına karşı Manisa İdare Mahkemesi'nde açmış olduğumuz davamız var. İlçe Seçim Kurulu'nun ve Yüksek İlçe Seçim Kurulu'nun kararını İl Seçim Kurulu'na, İl Seçim Kurulu'nun kararını da Yüksek Seçim Kurulu'na itiraz etmiş. Hızlıca, hızlıca bir geçmiş özetliyorum. Barolarımızın birçoğu genel kurullarını on on bir Ekim'de tamamlamış olacaktı. Bizim ve İzmir'in genel kurulları on yedi on sekiz Ekim'deydi. En son iki yapacak olan iki baroyduk. Geçen hafta içerisinde bizim takip ettiğimiz yolu birçok baro tabii ki e, yargı yolunu takip etti. Süreci hukuki süreç içerisinde yasal zeminde çözümlemeye gayret etti. İdare mahkemelerinin birçoğu e, yürütmeyi durdurma taleplerinin reddine karar verdi. Bir kısmı Kongreden sonraki bir süreye karar vermeyi erteledi. Bu nedenle de olumlu karar alınamadı. Ama dün itibariyle Muğla İdare Mahkemesi gerçekten bizim söylediğimiz, olması gereken, verilmesi gereken bir kararı verdi. Muğla İdare Mahkemesi kararında ne diyor? Hemen kısaca şöyle kısa bir paragrafını okumak isterim.
Özetleyelim tabii ki.
Şöyle diyor, somut olayda diyor, yani Baro Genel Kurulu'nun, İl Hıfzıssıhha Kurulu'nun kararıyla ertelenmesi olayında Baro Genel Kurulu'nun toplantı tarihi bizzat kanunla düzenlenmiştir. Avukatlık Kanunu madde seksen iki. Bir defa temel haklar kapsamında.
Sesinizi alamıyorum şu an ama Sayın Başkan. Beni duyabiliyor musunuz? Duyabiliyorsanız eğer yeniden bir bağlantı gerçekleştirelim Sayın Başkan. Şu anda ben sesinizi alamıyorum. Sanırım yeniden geldiniz. Duyabiliyor musunuz beni?
Evet, duyuyorum.
Tamam, devam edelim lütfen.
Buna göre devam ediyorum.
Buyurun.
Buna göre kanunda genel kurulu toplantı tarihinin Ekim ayının ilk haftasında yapılması öngörülmesine rağmen dava konusu idari işlemle genel kurul toplantısının bir Aralık iki bin yirmi tarihine kadar ertelenmesi kanun hükmüne açıkça aykırılık taşıması nedeniyle işlem öncelikle bu yönden hukuka uygun görülmemiştir. Diğer taraftan geçici olarak kullanımı durdurulan hakkın anayasanın ikinci kısmında belirtilen temel hak ve hürriyet bu alandaki bu alandaki sınırlamalar ancak kanunla yapılabileceğinden idari bir kurul tarafından bu konuda karar alınması hukuken mümkün değildir. Bu sebeple dava konusu işlem bu yönüyle de hukuka uygun taşımamaktadır. Yani diyor ki kanunla düzenlenen, avukatlık yasasında düzenlenen bir konuda siz İl Hıfzıssıhha Kurulu kararıyla ya da İçişleri Bakanlığı'nın genelgesiyle ya da
Sayın Başkan, yeniden bağlantıda bir sıkıntı yaşıyoruz. Şu an beni duyabiliyor musunuz? Eğer beni duyabiliyorsanız e, yeniden bağlantıya geçelim isterseniz. Çünkü biz sizin sesinizi alamıyoruz. E, şimdi bu sırada biz yeniden hatırlatalım. Manisa Barosu'nun seçimleri on yedi on sekiz Ekim'de yapılacaktı bu hafta sonu. E, ama bu seçimler iptal edildi. Sayın Başkan'ı yeniden bağlamaya çalışıyoruz. Sanırım teknik bir arıza yaşıyoruz. Geldi Sayın Başkan, buyurun.
evet bağlantıda ee, biraz önce söylediğim gibi dava konusu işlem bu yönüyle de hukuka uygunluk taşımamaktadır diyor.
Evet, buyurun.
Yani yargı doğru bir karar veriyor aslında. Yasayla düzenlenmiş bir konuda.
Aynı karar İzmir'den de geldi az önce, değil mi? İzmir birinci Mahkeme'den.
Evet, biraz önce tabii bir saat önce İzmir'den de yürüt, İzmir İdare Mahkemesi de yürütmeyi durdurma kararı verdi. İzmir'in de genel kurulu biliyorsunuz bu hafta sonuydu. on yedi on sekiz Ekim'deydi. Şu anda İzmir'deki meslektaşlarımız seçim kuruluna müracaat etmiş durumdalar. Seçim kurulundan, kurulundan çıkacak kararı bekliyorlar. Bu kararın olumlu olmasını diliyoruz, olumlu olmasını arzu ediyoruz. Çünkü yasaya, kanunlara uygun olan bu genel kurulun e, yasal çerçevede, belirlenen yasal koşullarda yapılması gerekiyor diye düşünüyoruz. Fakat şu ana kadar Manisa İdare Mahkemesi'nden olumlu ya da olumsuz bir karar çıkmadığı için bizler beklemedeyiz. Manisa İdare Mahkemesi'nde bu doğrultuda karar vereceğini düşünüyoruz. Çünkü yasal olan bu, olması gereken bu.
E, biz beklemeye devam ediyoruz. Ama tabii ki e, o,
Sıraya kadar da sanırım askıya alındı değil mi seçimler?
dün itibariyle tabii açıklamak durumunda kaldık. Çünkü belli bir hazırlık dönemi var. Seçim kurulunun hazırlanması gerekiyor. Listelerin e, kesinleşmesi gerekiyor. Yürütmeyi durdurma kararını bugün itibariyle verebilirse belki Manisa İdare Mahkemesi'nden de bir karar çıkarsa yeni bir karar almak mümkün olabilir. Ama şu ana kadar bir karar gelmediğinden bizim dün almış olduğu, yönetim kurulumuzun dün almış olduğu karar geçerli. on yedi on sekiz Ekim'de yapılacak olan genel kurulumuzu şu an itibariyle yasaklar çerçevesinde eğer farklı bir değişim olmazsa, idare mahkemesi kararı ya da Yüksek Seçim Kurulu kararlar değişmezse iki Aralık'tan sonraki bir tarihe ertelemek, ertelemek zorunda kalıyoruz. Ama bir değişiklik olduğunda hemen yeni süreci başlatmaya da hazırız. Fakat biz genel kurulumuzu iptal etmemize rağmen on yedi, <clears throat> on yedi Ekim'de yine yeni hizmet binamızda, konferans salonumuzda, yani genel kurulu yapacağımız salonda biz basın toplantısı düzenleyeceğiz ve bu basın toplantısında bu kanunsuzluğu, yasal olmayan işlemi tekrar yüksek bir sesle dile getireceğiz ve kamuoyunun bilgisine sunacağız.
Şimdi yine son aldığımız bilgilere göre Ankara'daki idari mahkemede yürütmeyi durdurmanın reddine karar vermiş. Şimdi izleyicilerimizin anlaması için ben size sormak istiyorum. İzmir ve Muğla aynı konuya yürütmeyi durdurma kararına evet diyor. Ankara hayır diyor. Bu nasıl bir süzgeçten geçirilerek yapılıyor acaba? Bu karar nasıl veriliyor Sayın Başkan? Evet, yeniden alalım Sayın Başkan'ı yayına. Duyabiliyor musunuz? Birazdan bekliyoruz yeniden yayınımıza Sayın Başkan. Evet, Manisa Barosu Başkanı Ali Arslan'la birlikteyiz. Konuşmaya devam ediyoruz. Sayın Başkan'ı birazdan yeniden yayına bağlayacağız. Hatırlatalım, on yedi on sekiz Ekim'de yapılması planlanıyordu Manisa Barosu seçimleri. Ancak İçişleri Bakanlığı'nın son genelgesine göre otuz bir Aralık'a kadar tüm baroların seçimleri durdurulmuştu. Daha sonrasında ertelenmişti koronavirüs sebebiyle. Ancak bununla ilgili tabii ki baroların açtığı idari davalar var. İzmir İdari Mahkemesi'nden şu anda bir yürütmeyi durdurma talebine evet yanıtı geldi. İzmir Barosu seçimlerini yapacak otuz bir Aralık'tan önce. Yine Muğla İdari Mahkemesi'nden de yürütmeyi durdurma kararına evet çıktı. Yine onlar da otuz bir Aralık'tan önce belirlenen takvimde seçimlerini yapacaklar. Ancak Ankara İdari Mahkemesi'nden yürütmeyi durdurma kararına hayır çıktı. Onlar da otuz bir Aralık'a kadar seçimlerini yapamayacak. Manisa'da da tabii ki Manisa Barosu davayı açtı Manisa İdari Mahkemesi'ne. Ancak yürütmeyi durdurma kararı şu anda verilmedi ya da yürütmeyi durdurmaya ret ya da evet kararı verilmedi. Şu anda beklemede. Manisa Barosu Başkanı Ali Arslan da bu sürece kadar on yedi on sekiz Ekim'de yapılacak olan e, kongrenin olmayacağını duyurdu şu anda bizim ekranlarımızdan. Birazdan yeniden biz Manisa Barosu Başkanı Ali Arslan'ı yayına bağlamaya çalışacağız. O süreye kadar hoşça kalın. Birazdan yeniden birlikteyiz.